Merhaba Bilgi Sepeti takipçileri, bu videoda Hidom marka e, akvaryum iç, iç filtresini e, sizlere anlatmaya çalışacağım. E, iç filtrenin kodu A P bin üç yüz elli F, bin üç yüz elli F yani arkadaşlar. E, bu ürün on sekiz watt gücünde bir ürün ve e, saatte bir ton su çeviriyor. Yani e, bin litre su çeviriyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çift filtreli ürün kapağından biraz sonra kutu içinde açıp, açıp bakacağız. Çift filtreli bir sarı bir yeşil filtresi bulunmakta. Baloncuk e, hava kabarcığı gönderebilen modellerden bir tanesi. Şöyle bakalım kutu içeriğinde neler varmış. Gördüğünüz gibi sarı bir yeşil filtresi bulunmakta. Birbirinden ayrılabiliyor. Dilerseniz tek takabilirsiniz. Tek takacağınız filtre şu olması gerekiyor. Alt kısımdan kapalı. İkisini birlikte takmak isterseniz birbirine takıp Lego şeklinde e, kullanabilirsiniz arkadaşlar. Alt filtrelerin yüksekliğine bakalım. Filtre kablarının yüksekliği yirmi üç santimetre sevgili arkadaşlar. Bu da motor kısmı. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde çevirerek açabilirsiniz. Şu şekilde. Tam şu görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Suyun devir daimi bu pervane sayesinde oluyor arkadaşlar. Süratli bir şekilde döndüğünde bu alt kısımdan, yani şuradan suyu emiyor ve bu arka kısımda suyun kaçacak bir yeri olmadığı için burada sıkışan su ön taraftan döndükçe bu pervane ön taraftan şiddetli bir şekilde püskürmeye başlıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi e, etiket üzerinde de Hidom A P bin üç yüz elli F kodunu görmektesiniz. İç filtre olarak geçiyor sevgili arkadaşlar. Bu akvaryumun iç kısmında kullanabiliyorsunuz bunu. Harici olarak kullanılmaz. Suyun içerisinde gömülü olarak çalışması gerekiyor. Bilmeyenler için söylüyorum tabii ki. Yani şu üretim tarihi e, Ağustos iki bin on beşte üretilmiş. E, saatte bin litre çevirme kapasitesine sahip arkadaşlar. Arka kısmında şurada görmüş olduğunuz kızaklı bir vantuz mekanizması bulunmakta. Bunu akvaryumun içerisine, camın iç kısmına yapıştırıyorsunuz. Daha sonra motor kısmını buraya takıyorsunuz sevgili arkadaşlar ve bu şekilde kullanıma hazır oluyor. Filtreleri de şu şekilde takıyoruz alt kısmına. Filtrelerle birlikte toplam boyutu, yani yüksekliğini sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Toplamda otuz santimetre yüksekliği var sevgili arkadaşlar. E, motor kısmı da dahil olmak üzere toplamda otuz santimetre. Bunu yine seksen santimlik, seksenlik akvaryumlarınızda kullanabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda içerisinden çıkan diğer aksesuarlarda da ağız kısmına takılan e, görmüş olduğunuz gibi yönlendiricisi bulunmakta. Ve bir de burada görmüş olduğunuz gibi hortumu bulunmakta arkadaşlar. Hortumu şurada görmüş olduğunuz üst kısımdaki kauçuk tapayı çıkartıyorsunuz. Şuraya takıyorsunuz. Buradan hava emişini yapıp buradan e, hava kabarcıklı baloncuklu köpürterek akvaryumun içerisine hava göndermiş oluyorsunuz. Evet, teknik özelliklerine ve kutu üzerindeki ibarelere tekrar şöyle kısaca bir göz atalım isterseniz. E, Hidom marka e, A P bin üç yüz elli F kodu ile görmüş olduğunuz gibi on sekiz watt bin litre bölü saat kapasiteye sahip. Sarı ve yeşil filtreli çift filtre kabı bulunmakta sevgili arkadaşlar. üç yüz altmış derece dönebilen, şu nozul dediği üç yüz altmış derece e, istediğiniz yöne yönlendirebileceğiniz bir ağzı bulunmakta.
Bu şekilde arkadaşlar. Evet, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım sizlere faydası olmuştur. Çünkü bu tip ürünleri almadan önce insan bir görüp incelemek istiyor. İnternet üzerinden de alışveriş yaparken e, hani görmek, incelemek kolay olmuyor sevgili arkadaşlar. Yani kolay olmaktan <laughs> ziyade mümkün olmuyor, öyle diyeyim. Ancak böyle videolar sayesinde e, bazı şeyleri görüp inceleme şansımız oluyor. Bunun da sizlere faydası olacağını düşündüğüm için çektim sevgili arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi sünger de bu. Sünger filtre. Evet. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Yeni bir videoda buluşmak dileğiyle. Herkese sağlıklı güzel günler dilerim. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.